Zaman zaman not aldı.
Hı.
Bu kadar.
Adam anlaşma yapmış. E sonra gelip İstanbul seçimlerinde.
Hayır bir dakika ama ben, ben öyle bilmiyorum. Şimdi biraz sonra bağlayacaklar Fidel'i. Şimdi tepki göster. Şunu soracağım. Siz şimdi o dönem götürdünüz, tabloyu önüne koydunuz. O dönem bunlar cemaate karşı, hükümetle çünkü cemaat iyiydi. C H P Genel Başkanı ve işte diğer tayfa yani <laughs> avanesi cemaate karşı mesafeliydi. Şimdi gelinen noktada işler tersine döndü. Yani şu anda e, hükümet, iktidar, devlet bu yapıyla mücadele ediyor. Biz bu, bu yapıyla mücadele ediyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi bambaşka bir alemde.
Şimdi bakın beni siyasete taşımayın.
Bunu nasıl yorumluyorsunuz?
Bu ülkenin bir saniye, hayır, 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 lütfen, yürü, lütfen.
Ya bu siyaset değil ya, bu mücadele. Siz bu kitap... Ya Sabri Bey Allah aşkına.
yirmi iki Şubat iki bin üç tarihinde Cemaatin Samanyolu T V'nin Ankara temsilcisi Haluk Örgün, Sayın AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan ve C H P Genel Başkanı Sayın Baykal'ın e, Beylerbeyi'nde Seaport Restorant'ta görüşmeleri var.
Hı.
Ben niye o partiyle bu parti arasında yarış yaptırıyorsunuz bana?
Ya bir partiyle yarış değil, bu bir mücadele Sabri Bey.
Yapmak zorunda kalıyorum. Yani, yani.
Siz biraz şey yani şimdi kitabı yazmışsınız, büyük bir cesaret gerçekten.
Şimdi bakın, bırakın o cesaret işte o bana ait.
Kitabın ama yorumlamasını yapmıyorsunuz. Diyorsunuz kitabımı okusunlar, başka yorum istemesinler.
Şimdi bakın benim üzerimden siyaset yapmaya kalkmayın. Sen burada ekmek parası kazanabilirsin. Ben ona saygı duyarım. Ama Sabri Uzun'la siyaset yaptırmak suretiyle ekmek parası kazanmak olmaz.
Bunun siyasette ne alakası var efendim?
Hayır, beni oraya karıştırmayın.
Niye yazdınız bu kitabı o zaman Sabri Bey?
Ben siyasi orada hepsini yok lütfen lütfen.
Ya ben artık üzülüyorum böyle konuşuyorsunuz yani. Siz yazmadınız mı bu kitabı?
Benden tetikçi olmaz. Benden tetikçi olmaz.
Ne alakası var tetikçilikle?
Al. Ya, ya kitapta yazılanlar Fidel'e şunu sordum da Fidel bunu.
Bu sorulara... Hayır siz şimdi... Hayır bir dakika bir dakika. Şimdi bir şey söyleyeceğim Sabri Bey.
E ya geçin onu ya.
Siz Baykal'ı yazıyorsunuz. Baykal'ın çilingir Hasan...
Tabii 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 tabii.
Bana diyorsunuz ki Baykal deme. Ya ben sizden bir şey anlamadım yani, kusura bakmayın.
Bakın kitaba yazdığımın dışında bir şey yok.
Kitaba yazan sizsiniz. Bakın ama şey var, tepki var yani bu tavrınıza. Yani siz diyorsunuz kitabım satılsın başka bir şey olmasın, kusura bakmayın.
Hayır olsun olsun olsun.
Ben buradan soruyorum size, buradan.
Şimdi bakın bakın bak bu lafa ben çok ağır cevaplar veririm.
Ama buradan niye? Ama şimdi onu sormayın, bunu sormayın.
Lütfen yapmayın. Bir hanımsınız, yapmayın bu tür şey.
Siyaset yapmayın.
Sen kitap satılsın diye mi ben buraya geldim?
Siyaset mi bu Sabri Bey? Ya Sabri Bey kusura bakmayın da yazdığınız, bir dakika, yazdığınız sorunun, yazdığınız şeyin, konunun sorulmasından niye rahatsız oluyorsunuz?
He? Sabri Uzun abiyle kitap satılmaya mı geldim?
Ben anlamadım ki.
Ya benim kitapta yazdığımın dışında başka bir bilgim yok.
Ama ben de zor duruma düşüyorum ya.
Orada var bunlar. Yok lütfen yani.
Abi ben zor duruma düşüyorum. Ee, şimdi soru şu.
Ya benim işim sizin...
Siz o dönem gittiniz Kılıçdaroğlu'na anlattınız.
Ben bu...
Ve Kılıçdaroğlu...
Onu size Fidel anlatsın. Fidel daha iyi anlatır onu. Tamam, o burada şey yapıyor.
Niye konuşmak istemiyorsunuz bunu ya?
Bakın ben söyleyeceğimi söyledim size. Ben size söyleyeceğimi söyledim.
Not aldı Kemal Bey dedim. Bu kadar hiçbir ne olumlu ne olumsuz tepki vermedi ya. Ben meslektaşımın yaşadığı zulmü anlattım ya.
Tamam anlattınız.
He.
Hiç olumlu olumsuz hiçbir tepki vermedi mi?
Vermedi.
Allah Allah. O zaman birinizden bir...
Kaldı ki verdiğini kabul edelim. Verdiğini kabul edelim. Erkeklik midir orada konuşulanları gelip de televizyon ekranında anlatmak?
Ay, ay, ay çok ayıp ediyorsunuz böyle konuş.
İnsanlık mıdır bu ya? Bunu Fidel Bey anlatsın size. Ben diyorum size.
Hayır nasıl böyle yani?
Aa, yok lütfen. Ayıp. Bunlar çirkin şeyler.
Ağır konuşuyorsunuz. Çok ayıp yani.
Ama niye ayıp söyleyeyim ya?
Ben yani ağır konuşuyorsunuz.
Ben diyorum size bakın ben meslektaşımız anlatsın tabii anlatsın.
Ben ısrar ettim. Niye anlatmasın bunu yani? Yani niye anlatmasın ki yani?
Anlatsın, ben ona bir şey demiyorum. Benim dışımda bir
Yani o